Dersim soykırımına giden yolun taşları Mülkiye Müfettişi Hamdi Bey tarafından 2 Şubat 1926 yılında hazırlanan Dersim raporuyla döşendi. Raporun en can alıcı cümlesi şuydu: Dersim, Cumhuriyet hükümeti için bir çıban başıdır. Bu çıban üzerinde kesin bir ameliyat yapmak ve elim ihtimalleri önlemek memleket selameti bakımından mutlaka lazımdır. Rapordan 9 yıl sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 25 Aralık 1935 yılında 2884 sayılı kanunla Dersim adı değiştirilerek Tunçeli yapıldı. Dersim ve çevre illerde sıkı yönetim ilan edildi. 1936 parlamento açılış konuşmasında Mustafa Kemal, "Dersim çıban başıdır. Bu korkunç çıbanı başından kesip koparmak için ne gerekiyorsa ne pahasına olursa olsun yapılmalıdır. Bu konuda hükümete tam ve geniş salayat verilmelidir" diyecekti.
6 Ocak 1936'da 4. Genel Valilik kuruldu ve Elazığ merkez seçildi. Sömürge valisi yetkileriyle donatılan General Abdullah Alpdoğan Dersim'e atandı. Aynı yıl Dersim'e yol, karakol ve kışla inşasına başlandı. 4 Mayıs 1937 yılında Mecliste Bakanlar Kurulu, Dersim Tenkil Kararları adında özel bir kararname çıkarttı. Dersim soykırımının resmi belgesi olan kararla Ankara hükümeti Dersim'e resmen savaş ilan etti. Karara göre taarruz hareketi başlatılacak, köyler yakılacak, insanlar öldürülecek ve bir kısmı ülkenin batı illerine sürgüne yollanacaktı. Bu kanlı fermanla birlikte 12-19 Mayıs 1937'de Dersim'e kanlı sefer düzenlendi. Amed'den kalkan 3 uçak filosu Dersim'e bombalar yağdırdı. Bu uçaklardan birini Mustafa Kemal'in manevi kızı ve Türkiye'nin ilk kadın pilotu Sabiha Gökçen kullanıyordu. Dersim'de soykırım başladı, köyler ve ormanlar ateşe verildi. Kanlı günlerde Dersim önderlerinden Alişer ve eşi Zarife 9 Temmuz 1937'de, Sahan Ağa ise 28 Ağustos'ta katledildi.
Bombardıman sonucu Seyit Rıza'nın ailesinden 33 kişi Laçinan Deresi'nde öldürüldü. 5 Eylül 1937 tarihinde Erzincan valisiyle görüşmek için bu ile giden Seyit Rıza, Muti Köprüsü'nde esir alındı. Seyit Rıza önce Erzincan ve ardından Elazığ'a götürüldü. Elazığ'da tutuklu bulunan Dersimli esirlerle birlikte askeri mahkemede Dersim isyana teşvikten ve bu isyana katılmaktan dolayı yargılandı. Elazığ'da Seyit Rıza ve dava arkadaşlarını yargılayan Divanı Harp Mahkemesi savcısı hazırladığı iddianamede bu dava genç Tunçeli'nin Dersim hakkında açtığı davadır demişti. Mahkeme heyetine seslenen savcı, vereceğiniz karar genç Tunçeli'nin ebediyen yaşamasına, çıbanbaşı olan Dersim'in ise tarihin çöplüğüne atılmasına neden olacaktır, dedi. Ekim ayı ortasında başlayan yargılama 15 Kasım'da sona erdi. Seyit Rıza'nın idam için yaşı küçültüldü, 16 yaşındaki oğlu Resik Hüseyin'in ise yaşı büyütüldü. Ankara'dan Seyit Rıza'yı asmaya gelen İhsan Sabri Çağlayangil, anılarında idamdan önce yaşananları şöyle anlatıyor. Seyit Rıza dar ağacına çıktığında karşısında kalabalık bir grup varmış gibi konuştu. Seyit Rıza sehpaları görünce durumu anladı. Asacaksınız dedi ve bana döndü. Sen Ankara'dan beni asmak için mi geldin? Bakıştık. İlk kez idam edilecek bir insanla yüz yüze geliyordum. Bana güldü. Savcı namaz kılıp kılmayacağını sordu. İstemedim. Son sözünü sordu. 40 liram ve saatim var. Oğluma verirsiniz dedi. Seyit Rıza'yı meydana çıkardık. Hava soğuktu ve etrafta kimseler yoktu. Ama Seyit Rıza meydan insan doluymuş gibi sessizliğe ve boşluğa hitap etti. Evladı Kerbela'yı, bir hatayı, ayıptır, zulümdür, cinayettir dedi. Benim tüylerim diken diken oldu. Bu yaşlı adam rap rap yürüdü, çingeneyi itti, ipi boynuna geçirdi, sandalyeye ayağıyla tekme vurdu, infazını gerçekleştirdi. Seyit Rıza asıldığı saatlerde ise Mustafa Kemal Başbakanlık koltuğunda oturan Celal Bayar, 3. Ordu Müfettişi Kazım Orbay, Dersim kasabı olarak ün yapan General Alpdoğan'la birlikte Elazığ'da bulunuyordu. Seyit Rıza'nın "Ben senin hile ve yalanlarınla baş edemedim, bu bana dert oldu, ben de senin önünde diz çökmedim, bu da sana dert olsun" sözünü idamından hemen önce karşı karşıya geldiği Mustafa Kemal'e söylediği rivayet edilir.
Soğuk bir sonbahar gecesinde Dersim'e 141 kilometre uzaklıkta bulunan Elazığ'da Seyit Rıza, oğlu Resik Hüseyin, Use Seydi, Fındık Ağa, Hesene Demeniş, Hesene Kuresiz ve Aliye Mirzesil idam edildiler. Ölü bedenleri dar ağacında bir süre asılı kaldıktan sonra yakılarak bilinmeyen bir yere götürüldüler. İdamlardan sonra da Dersim'de soykırım daha da ağırlaştı. Köylere, ovalara dağ gibi cesetler yığıldı. 1938 yılının yaz ayı ve sonbaharında toplu sivil katliamlar yapıldı. Kanlı soykırımda on binlerce insan Türkiye kentlerine sürgün edildi. Binlerce Dersimli çocuk savaş ganimeti olarak alıkonuldu ve subaylara hizmetçi olarak sunuldu. Mustafa Kemal'in hastalığı dolayısıyla Celal Bayar tarafından okunan 1 Kasım 1938'deki meclis açılış konuşmasında Dersim'de haydutluk ve eşkıyalık olaylarının bitirilerek ulusal egemenliğin sağlanmasından duyduğu kıvanç dile getirilmiş, İsmet İnönü ise Dersim müşkilesinden kurtulduk demişti. 1935, 36, 37, 38 yıllarında Türk ordusunun resmi rakamlara göre 13.806 kişi öldürülmüş, Dersimlilere göre ise 70 ila 100 bin arasında insan katledilmişti. Günümüz Dersim'inde on binlerce Kızılbaş Alevi, ana dili ve inancından yoksun yaşıyor. 79 bin nüfuslu kentte bugün 50 binin üzerinde asker polis bulunuyor. Kentte bulunan Munzur Çayı üzerinde 20'nin üzerinde güvenlik amaçlı baraj inşa edilerek kent insansızlaştırılıyor ve doğa tahrip ediliyor. Dersimlilerin tarihi, kültürü, mezar yerleri, kutsal ziyaretleri sular altında bırakılıyor. Kentte hala siyasi soykırım ve askeri operasyonlar devam ediyor.